Merhaba sevgili takipçilerimiz. Lazer epilasyon serimize devam ediyoruz. Ne demiştik geçen hafta? Lazer epilasyon yalanları. Bitirme yalanı demiştik. Daha doğrusu eksik bilgi diyelim nezaketen. Sonsuz veya ilk seansta bitirme olayı kesinlikle yok dedik. Kıllarımız azalabilir, bizi rahatsız etmeyebilir ama avuç içimiz gibi bir şey beklentimiz olmasın. Böyle diyen bir yer varsa oraya kesinlikle gitmenizi önermiyoruz. İkinci yalanımız ilk seansta %70-80 başarı. Böyle bir şey yok. Bunun lazer teknolojisiyle ilgisi de yok. Çünkü vücudun biyolojisiyle alakalı bir şey. Böyle bir şey de kabul etmiyoruz. Beyaz ve kızıl tüylerde etkili, kesinlikle öyle bir şey de yok. Kılın kökünde melanin olmadığı için lazer enerjisi oraya tutunacak bir yer de bulamıyor. O açıdan beyaz ve kızıl tüylere iğneli epilasyon diyoruz. Bunu kesinlikle unutmayın. En büyük yalan tamamen acısız. Acısızsa etkisiz olabilir. Düşünmenizi isteriz. Sevgiler, bir sonraki haftaya güzel bir şeyle geliyoruz.